Kaçırın kaçırın.
Yok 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 yok.
Kardeşim el salla kardeş. Hacı.
Açın bakayım hadi.
Çek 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 çek.
Tamam tamam. Gir şuraya gir direkt.
Kaç kaç önde mi şimdi? Yavaş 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 yavaş.
Yavaş yavaş. Evet kalın kal.
Dur gelin hanım indimi büyük bir alkış. Aleykümselam kardeşim.
Anam
Hadi kardeşim alkış alkış hadi. Hadi indir indir. Hacı indir. Var.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Şu mübarek Kurban Bayram gününde, şu mübarek günde bizleri bir araya getirdin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun. Köyümüzü, milletimizi, akrabalarımızı, eşimizi, dostumuzu böyle hayırlı ve güzel günlerde bir araya gelmeyi, toplanmayı nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Böyle güzel bir mutluluğa adım atan bu kardeşlerimizin yuvasına mutluluk ve huzur nasip eyle ya Rabbi. Her türlü fitneden, her türlü gıybetten, her türlü dedikodudan, hasetten, nifaktan bu kardeşlerimizin yuvasını sen muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin.
Hazreti Havva validemiz ve Hazreti Adem aleyhisselamın sabrından, Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem ve Hazreti Hatice annemizin sadakatinden, Hazreti Ali kerremallahu vecih Hazreti Fatıma annemizin iffetinden bu kardeşlerimize de nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alemin, kardeşlerimizin yuvasına güzellikler nasip eyle, huzur nasip eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemine. Ve ila şerefen Nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.
Açılın, açılın.
Vekili bu ya, vekili oğlum. Vekili Mehmet Ağa.
Çocuklar açılın, küçüyorlar. Görüyorum, görüyorum.
Hadi Mehmet, hadi Mehmet. Hadi Mehmet, hadi. Hadi hadi.
Mehmet Say.
Ona ver, ona kapı açılıyor.
Hayır, yok yok.
Daha vermedim bak.
Abi
Ne istersen onu veriyor.
Alkış, alkış, hadi hadi alkış.